Merhaba. Konuğumuz diyetisyen Sayın Eda Çelik. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Sizlerle bir arada olmak çok keyifli.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, öncelikle sizi tanımak, tanışmak istiyoruz. Buyurun.
Tabii, 1998 yılında Kocaeli ilinin Gebze ilçesinde doğdum. Lisans eğitimimi İstanbul Kültür Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik bölümünde tamamladım. Lisans eğitimimin ilk yılında Sağlık Bilimleri Fakültesi Öğrenci Temsilciliği görevine atandım. Yine aynı dönem Sağlıklı Beslenme Kulübü'nün kurucu başkanlığını yürüttüm. Staj programlarımı Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Şehir Hastaneleri, Tıp Merkezi, Sağlıklı Yaşam ve Diyet Merkezi gibi geniş bir niteliği kapsayan kurumlarda tamamlama fırsatım oldu. Mezun olduğum tarihten itibaren de yurt içi ve yurt dışı diyet danışmanlığı hizmeti vermekteyim. Buna ek olarak çok değerli ekiplerle bilimsel çalışmalarda araştırmacı yazar olarak yer aldım. Çalışmalarımı uluslararası kongrelerde sunma fırsatım oldu. Tabii literatüre bir şeyler katabilmek gayesiyle de çalışmalarımı sürdürmekteyim. Spesifik olarak da sürdürülebilirlik ve bitki bazlı diyetler üzerine çalışıyorum.
Beslenme ve diyetetik nedir?
Beslenme ve diyetetik sıklıkla birlikte kullanılan kavramlar olsa da ikisi de ayrı tanımlara sahip iki kavram. Beslenme sağlığı korumak, geliştirmek, yaşam kalitesini artırabilmek için vücudumuzun ihtiyacı olan besin ögelerini yeterli miktarda ve uygun zamanda alabilmek için gerçekleştirmemiz gereken bilinçli bir davranış. Diyetetik ise az önce tanımladığımız beslenmenin insan sağlığı üzerindeki etkisini inceleyen bilim. Bu ikisi de toplum sağlığına çok güçlü vurgu yapan ayrı değerli kavramlar. Tabii sahada da bir arada kullanıldıkları, yani beslenme ve diyetetiğin bütüncül olarak kullanıldığı uygulamalar ayrı bir değer taşıyor diyebilirim.
Görev tanımınız nedir?
Biz diyetisyenler birey ve toplum sağlığı düzeyinde beslenme sorunlarını teşhis eden, değerlendiren, tedavi eden nitelikli sağlık profesyonelleriyiz. Ayrıca bireye özgü, kanıta dayalı, sağlıklı ve pratik beslenme tarifleri verebilen meslek grubu olarak da tanımlayabiliriz. Tabii bu tanım oldukça geniş bir kapsamlı. Yani çalışma alanlarımız çok geniş. Örneğin bir eğitim kurumunda eğitimci olarak, bir sağlık kurumunda klinik diyetisyeni olarak, toplu beslenme sisteminin olduğu her yerde, gıda üretiminin olduğu kurumlarda, sağlıkla alakalı, beslenmeyle alakalı birçok merkezde, sporun da olduğu merkezlerde görev alabilmekteyiz. Dolayısıyla görev aldığımız yerlere göre de görev tanımımız spesifikleşebiliyor diyebilirim.
Peki, mesleğinizin dünya ve Türkiye'deki güncel durumundan bahseder misiniz bize?
Tabii. Az önce çalışma alanlarımızdan bahsettik. Sağlıkla alakalı, beslenmeyle alakalı birçok yerde yer alabiliyoruz. İşte klinik diyetisyenliği olur, halk sağlığı diyetisyenliği olur, sporcu beslenmesi diyetisyenliği olur. Ülkemizde olduğu gibi farklı ülkelerde de bu alanlarda oldukça aktifiz. Yani çalışma alanları açısından oldukça benzerlik gösterdiğimizi söyleyebilirim. Belki diyetisyenlik ünvanını alma noktasında farklılıklar olabiliyor. Bizim ülkemizde herhangi bir üniversitenin 4 yıllık beslenme ve diyetetik lisans programını tamamladığımızda diyetisyen ünvanını alabiliyoruz. Bu sürecin birazcık daha meşakkatli işlediği yerler var. Bunlardan birisi Amerika. Amerika'da staj eğitim sürecinizden diyetisyen ünvanını alana kadarki süreçte, ki bu ünvan orada kayıtlı diyetisyen olarak geçer, orada çok daha fazla onay ve sınava tabi tutulmak söz konusu. Bir de diyetisyen ünvanı alındıktan sonra, yani kayıtlı diyetisyen olunduktan sonra da o ünvanı güncel tutabilmek için belirli aralıklarla yine biz belirli sınavları geçebilmek, bilimsel faaliyetlerde aktif olabilmek gibi zorunluluklar söz konusu. Yani genel bir özetle çalışma alanlarımız benzerlik gösteriyor. Ancak eğitim ve diyetisyenlik ünvanını almak ve korumak noktasında farklılıklar olabiliyor diyebilirim.
Evet. Peki sizi bu meslekte motive eden şeyler nelerdir?
Bu soruya genel bir yanıt verecek olursam sonuca varmak diyebilirim. Danışanlarımın diyete başlamadan önceki kan parametreleriyle, diyet müdahalesi sonrasındaki o kan parametrelerindeki olumlu iyileşmeler, hedefe ilerleyen süreçte bu kilo alma olabilir, kilo verme olabilir, bu süreci keyifli kılabilmek. En önemlisi de sürecin sonunda danışanlarımın sağlıklı beslenmeyi yaşamlarına entegre edebildiklerini görmek. Yani diyet listesine ihtiyaç duymadan sağlıklı tercihler yapabilmelerinden bahsediyorum aslında. Bunu gördüğümde fazlasıyla motive oluyorum. Akademik anlamda da beni motive eden şey sonuca varmak aslında. Belirlediğim bir konu hakkında veriler toplamak, sınıflandırmak, istatistiksel bir analiz sonucu elde etmek ve bunu literatüre katabilmek benim için oldukça motive edici süreçler diyebilirim.
Evet. Çok önemli bir konu daha var ki o da şu: diyetisyenlikte meslek etiğinin önemi, değil mi?
Evet, her alanda olduğu gibi bizde de mesleki etik ilkeleri var. Mesleki uygulamalarımızda tarafsız ve kanıta dayalı yaklaşım bunların başında geliyor. Tabii bu uygulamaları yaparken hizmet ettiğimiz tarafın ayrım gözetmeksizin mahremiyetini, ihtiyaçlarını göz önüne alarak profesyonel bir yaklaşım göstermek de bu ilkeler arasında yer alıyor. Buna ek olarak özellikle ticari bir hedefle kanıta dayalı olmayan bir uygulamada kesinlikle bulunmamak, kanıta dayalı olmayan bir ürünü önermemek, tavsiye etmemek de bunlar arasında yer alıyor. Biz mesleki uygulamalarımızda bunları temel almazsak ne olur noktasında öncelikle toplum sağlığı ve güvenliği, sonrasında uzun vadede refahı riske atılmış olur. İşveren, beraber çalıştığımız veya çalışacağımız farklı meslek grupları görev tanımımızı yok saymaya başlayabilirler. Bu noktada hal böyle olunca da beslenme ve diyetetiğin anlam ve önemi biraz geri planda kalabilir. Çünkü öncelikler ve değerler değişmiş olur o noktada. Bu bağlamda diyetisyenlikte etik oldukça önemli. Çünkü insan sağlığına etki ediyoruz. Oldukça hassas ve değerli bir alan olduğunu söyleyebilirim.
Mesleki anlamda hedefleriniz nelerdir?
Mesleki anlamda birincil hedefim, hangi alanda çalışıyor olursam olayım meslek etik ilkelerinden ayrılmamak. Çok daha fazla sayıda insanın sağlığına dokunabilmek, yani bu bağlamda klinik anlamda kendimi daha ileri noktaya taşıyabilmek, bu alanda da daima kalmak. Mevcut dil eğitimimi tamamladıktan sonra akademik anlamda bir yurt dışı deneyimi kazanmak istiyorum. Ve tabii ilerleyen dönemlerde de ülkemin beslenme alanındaki değerlerine değer katabilmek istiyorum. Tabii hedeflerime ilerleyen yolda başta değerli ailem olmak üzere benimle bilgi ve tecrübelerini paylaşan çok değerli hocalarım, değerli arkadaşlarım ve çevreme olan vefa duygumu kaybetmeden ilerlemek de bunların arasında yer alıyor.
Son olarak sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Bizi izleyen değerli seyircilere söylemek istediğim, sağlıklı beslenme adı altında herhangi bir bilgi aktarımının ortasındaysak, bu arkadaşımız tarafından olabilir, bir firma tarafından olabilir, medya tarafından olabilir. Ve bu bilgi aktarımında hedefe ulaşmadaki tek yol oymuşçasına kesin bir dil kullanılıyorsa veya size mucizevi bir şey vaat ediliyorsa o noktada uygulamaya koymadan önce bir sorgulayın, şüpheli yaklaşın, kaynağına gidin. Çünkü bilimsel literatürde kesin bir dil yoktur. Bu profesyonel bir tavır değildir çünkü. Beslenme ile alakalı da henüz mucizevi bir yaklaşım yok literatürde. Dolayısıyla sağlıklı beslenmeyi bir bütün olarak düşünmek durumundayız. Bütün olarak uyguladığımızda da çok daha keyifli olur genelde. Bunu da uzun vadede danışanlarımdan aldığım geri bildirimlere dayanarak söylüyorum. Diyerek çağımızda aslında güncel bir problem olan bilgi kirliliğine atıfta bulunmuş olarak sonlandırmış olayım.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, saygı ve selamlar.
Sayın Eda Çelik konuğumuz oldu. Hoşça kalın.